Bu Efendimizin de bu kendisiyle beraber kendisinin tabi olarak seyri sülûk edenlere tatbik ettirdiği bir usul müdür diyor. Böyle bir.
İşte kim artık şey varsa, iktidarı ve istidadı varsa onda bu zahir olur kendisinde. Bir önemli söyleriz saliklerimize birçok şeyler. Bakarsın kimisi musikiyle hakka gitmeye kalkıyor. Kimisi kıyam zikriyle, kimi kuut zikriyle, kimi namaz ile, kimisi tefekkür ile. Bak tefekkür veriyoruz. Tefekkürde vücut da var işin içerisinde. Ha. Herkese ayrı bir tecelliyat oluyor. Ve herkes iktidarına göre ve istidadına göre o işe sahip oluyor.
Efendimiz duydum ki diyor tasavvufta dervişin Allah ile hak ile münasebeti aşık maşuk münasebeti olarak nitelendirilir diyor.
Evet ama evet doğru öyledir.
Şimdi sorusunun devamı şu şekilde. Efendim diyor babanın oğula, kocanın karıya duyduğu aşkı muhabbeti tarif edebiliyoruz, tasnif edebiliyoruz.
Evet.
Bu dervişin Allah'a karşı duyduğu aşık maşuk münasebetinde nasıl bir tarif getiririz? Bunu nasıl ifade edebiliriz diyor.
Bunu lisana ifadeye gelmez bu iş. Söyledim demin ki sözde. Bazı şeyler vardı 28 harfle ifade olmaz. 28 milyon 28 milyon kelime olursa belki söyleyecek onu. Ne gibi? Sare ahenk olmaz, köre renk olmaz. Sen halka bunu anlatamazsın ki, kendin bilirsin. Mesela gülün kokusunu tarif edebilir misin? Bunun gibi. Ya balın lezzetini ancak tadan bilir. Gülün kokusunu bilen bilir. Bir şey bilmez ki.
Efendiciğim diyor ki ben bunun bir tarifini, izahını zaten pek aramıyorum diyor. Daha ziyade böyle bir şeyin vücudunu, varlığını öğrenmek, bunun teyidini istiyor. Surely so.
Yes.
Ha, bu da kul fani olmak münasebetiyle Allah'ı sevemez. Ancak tarafı ilahi Cenab-ı Hakk'ın varlığını kabul ettikten sonra onu zikrede ede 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 zikrede ede ve onun emirlerini seve seve yapa yapa men ettiklerinden ondan çekilerek kaçına kaçına o hale gelir ki Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini üzerine celbeder.
Nesi?
Allah kulunu sevdiği vakitte onun kalbine kendi muhabbetini, aşkını verir, o da ona aşık olur.
Eyvallah.
Ama o münasebetin ne olduğu birkaç tane kıssasını anlatabiliriz. Hak'la konuşabilir.
Eyvallah.
Hak Teâlâ mekandan münezzeh olarak, keyfiyeti meçhul olarak cemalini ona gösterebilir.
Eyvallah.
Nasıl olur bilmiyorum, keyfiyeti meçhul.
Şimdi Allah aşkını koyabilir efendiciğim kalbine, kulunun.
O vakit kul Hakk'a aşık olur. O öyle başlar iş.
Evet Allah.
Sonra ilan eder onu semadaki bulunan halk şey meleklerine. Der ki ben filanca kulu seviyorum, siz de sevin. Onlar severler. Sonra alt halka.
Halka hitap eder. Ben filanca kulu seviyorum, size sevin. Hakkı sevenler onu hepsi severler. Onun başlar onun etrafında halk dönmeye, ona hizmet etmeye, onu görmeden ekmek, su, hava gibi olur o. Bazı aşklar için. Onu görmeyince nasıl bir adam su içmeden yaşayamaz, ekmek yemeden yaşayamaz, hava almadan yaşayamaz, onu görmeyince yaşayamazlar.
Evet.
Yani işte bunlar hepsi Cenab-ı Hakk'ın sevgisinin, Cenab-ı Allah'ın sevdiğinin işaretlerinden birisidir bu şekildedir.
You see,
Misaller. Ve efendim halk arasında onu mahbub eder, yani sevgili yapar. Bazen kendisi şaka yapar onunla. Cilve yapar. Naz ve niyaz eder. Nasıl Cenab-ı Hakk'a biz itaat ediyorsak Allah da o kuluna itaat eder. Ne isterse yapar, verir.
Is that accurate?
Allah bizim aşkı kabul veya aşkı tezahür ettirme kabiliyetimizi ölçüyor mu diyor bu şekilde, deniyor mu diyor.
Denemeye yok onun için.
Well, Allah
Denemesi bize bildirmek içindir. Bize bildirmek için.
for ourselves, yeah.
Yoksa o öyle şeydir.
For ourselves.
Yeah. Well, would you please thank Sheikh Muzaffer for being here again today?
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz burada olduğu için.
Estağfurullah.